Sevgili arkadaşlarım, hepinize kolay gelsin diyerek El Emiretül Hasnâ'u ünvanlı, adresi başlıklı, isimli Arapça hikaye kitabımızın okuma etkinliğini bugün de kaldığımız yerden devam ettiriyoruz. otuz beşinci sayfanın sonlarında bıraktık. Daha sonra bazı sıla-i rahim ziyaretleri ve misafirlikler nedeniyle kısa bir süre ara verdik. Ee, bu süre zarfında derslerimizi kanalımızdan takip eden, faydalanan arkadaşlarımıza Allah kolaylıklar gelsin, getirsin diyorum. Abone sayımız tabi şu anda üç yüz yirmi ama dilerim bu sayıyı artırırsınız. Arkadaşlarınıza, duymayanlara, haberi olmayanlara duyurursunuz. Ve hadis-i şerif gereğince el-dâllu alel hayri kefâilihi sırrını erersiniz. Yani diyor ki pozitif şeylere, hayra, iyiliğe, ilme, bilime, aydınlığa delalet eden, sebep olan, vesile olan, yönlendiren, koçluk yapan kişiler işlemiş gibi aynı zamanda sevap alır, ödüllendirilir. O iş yerinde sevabından herhangi bir şey eksiltilmeksizin tabi. Ee, arkadaşlar bu okumasını yaptığımız kitapları nereden bulabileceğini soran bazı arkadaşlar var. Ben bunları tabi El Mektebetül Hadra veya diğer internet sayfalarından P D F olarak sizlere sunuyoruz. Siz de girip bunu yazıcıdan çıkarıp da takip edebilirsiniz. Ayrıca büyük şehirlerde yaşıyorsanız büyük şehirlerin Arapça eser satan kitapçılarında bulunabileceğini tahmin ediyorum. Bu kitabımızın başlığı sevgili arkadaşlar El Emiretül Hasnâ'u. Tabi Türkçe'ye de Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler şeklinde tercüme edilmiş. Ama El Emiretül Hasnâ'u güzel prenses. El Emirül Hasenu güzel prens. El Emiretül Hasnâ'u ya sıfat bildiğiniz gibi arkadaşlar nedir? Ef'alu fe'lâ'u şeklinde ne yapıyor? Geliyor. Başlıyoruz.
Bismillah diyerek. Mekeset arkadaşlar sinühbeytü, sinühbeyt kaldı, mekese yemküsü kalmaktı. Nerede kalmış? Fis sunduki, sandıkta. Nasıl sandık? Ezzüceciyi, cam sandıkta. Ne kadar kaldı arkadaşlar? Ne kadar kaldı? Bakın. Hamse. Mekeset sinuhbeytü fis sunduki zücaciyi fis sunduki zücaciyi hamse neymiş arkadaşlar? Şöyle alalım. Heh. Hamse senevatin. Hamse senevatin. Hamse. Senetün ev seneten senetani ev seneteyni. Ondan sonra ne gelir? Selase senevatin, erba'a senevatin, hamse senevatin. Beş yıl. Tahte şecereti. Tahte eşşecereti. Ağacın altında. Ağacın altında. Fevke şecereti. Ağacın üstünde. Emame şecereti. Ağacın önünde. Halfe şecereti. Ağacın arkasında. Alel haşişil ahdari. Alel haşişil ahdari. Haşiş ot demek arkadaşlar. Nasıl ot? El ahdari çimen. Nasıl çimenmiş? Yeşil çimen. Yeşil otların üzerinde ağacın altında yedi sene, beş yıl kaldı. Vestemerre devam etti. Ara vermedi, vazgeçmedi. Koskoca beş yıl. Nedir? El ekazâmu seb'atu. Yedi cüce devam etti. Neye? Yetebadelûne, nöbetleşmeye, değiştirmeye, tebadele tebadel. Hiraseteha yevmiyen. Hirasete, hirasetun arkadaşlar koruma, güvenlik. He, onun yevmiyen günlük korumayısını devam ettirdiler sırayla beş yıldır. Vestemerre devam etti. Cemaluha.
güzelliği, faikan, faik yani üstün, belirgin, böyle faik. Evet, fevka yani fevka üstünde. Kema kâne olduğu gibi, kema kâne olduğu gibi min kablu daha önceden. Ya daha önce de olduğu gibi hani güzel, çok güzel bir hanımdı. Şimdi de öyle. Ve ba'de mudiyyi hamsi senevatin ve ba'de mudiyyi geçmesinden sonra hamsi senevatin beş yıl geçmesinden sonra beş yılın zahara göründü kiberus sinni. Kiberus sinni yaşlılık belirdi. Yaşlılık alametleri, yaşlanma. Alel meliketi kraliçede. Ya bu beş yıldan sonra ne yaptı? Belirmeye başladı. İnsan yavaş yavaş yaşlanıyor. O ayrıca ve alel ekzami. Cücelerin üzerinde de, cücelerde de yaşlanma belirtileri ortaya çıktı. Emma, emma nedir? El emiretu fakat prenses felem yazhar görünmedi, ortaya çıkmadı, zuhur etmedi. Aleyhe üzerinde eyyü tagyirin herhangi bir değişiklik görünmedi. Taptaze, bembeyaz olarak kaldı. Fehiye fis-sunduki zücaci. O cam sandıktaydı. Ecmelü seyyidetin, en güzel hanım. O e, nedir? En güzel hanımdır. Cam sandıkta. Kema kânet min kablu. Kema kânet min kablu daha önceden olduğu gibi. Ve zâte yevmin bir gün, zâte yevmin bir gün fekkere ahadul umarai fekkere düşündü, tefekkür etti. Ahadul umarai prenslerden biri fi kutrin minel aktari karibeti. Fi kutrin bir memleketin minel aktari memleketlerden, memleketlerin bir memleket. Yani memleketlerden bir tanesinde, devletlerden bir tanesinde, nasıl devletler? El karibeti. Yakın devletlerin birinde bulunan prenslerin biri düşündü.
Ey yekume, yerine getirme, kâme yekumu kıyam, bir rihletin, bir gezi yapmayı, ilel gâbeti arkadaşlar ormana. Yani yakın devletlerden birinin prensi ormana bir gezi yapmayı planladı. Ve sâfere vahdehu, ve tek başına yolculuk yaptı. Ve kâne hâzel emiru vahdehu, sâfere yusafiru misafir arkadaşlar. Ve kâne hâzel emir, ve bu prens idi şaben, genç, külluhu neşatun, ve her tarafı dinç, genç ve dinç. Ve şecaatun, ve cesur, ve mru'etun, ve fedakar, iyi, mürüvvet, huzurlu gibi. Ve lem yekun, ve değildi, mutezevvicen, ve evli değildi. Yani hem genç, hem canlı, hem cesur, hem iyilik sahibi, cömert ve hem de bekar. Ve fi esnâi mururihi bil gâbeti, ve fi esnâi esnasında, mururihi uğraması esnasında, geçmesi esnasında, bil gâbeti ormanda, ra'a sundukan bir sandık gördü. Zücaciyen, cam bir sandık. Tahte şeceretin kebiretin, büyük bir ağacın altında. Şeceretin kebiretin, büyük bir ağaç. Şeceretin sagiretin, küçük bir ağaç. Şeceretin hadra, yeşil bir ağaç. Şeceretin hamra, kırmızı bir ağaç gibi. Vakat celese, ve oturdu. Vakat celese oturdu. Bir canibi sunduki, sandığın yanına oturdu. Recülün kasirul kâmeti, ve boyu ufak bir adam da sandığın yanında oturuyordu. Kad celese, celese oturdu ve kad getirdiğinde oturuyordu da diyebiliriz arkadaşlar. Fenezelel emiru, prens indi. Nezele indi el emiru, prens, min fevki hisanihi, atının üzerinden, fevk üstünden indi. Ve selleme, ve selam verdi. Ala harisi sunduhi, sandığın bekçisine, korumasına selam verdi. Evet.
Bakın prenses tabi bir uykuda, etrafında da cüceler var bakın. Üzgün ve yaslılar. Şurayı da okuyalım arkadaşlar. Biraz daha iyi olur. Ve nazara ve nazara baktı. Fi dâhilihi içine fera'a fetaten fera'a gördüğü fetaten bir genç kız la nazira leha eşi olmayan, benzeri olmayan neyle? Fil cemali güzellikte naimeten uyuyan fis sunduki sandıkta uyuyan ve güzellikte eşi olmayan bir genç kız gördü. Fese'ele emiru prens sordu el kazama anhe cüceye onunla ilgili sordu. Ve anis sebebi ve sebebini sordu. Fi vad'iha konulmasının sebebini sordu. Fi vad'iha konmasını. Fi sunduki zücaci. Fi sunduki zücaci. Cam sandığa konulmasının da sebebini sordu. Bakın cam sandık. Cam sandık. Evet. Ve fi tilke lahzati aynı anda o esnada bak fi tilke lahzati hadaral agzamul baquna ve sellemu aleyhi. Geri kalan cüceler el baquna baki olan, geri kalan cüceler de geldi ve sellem ve selam verdiler aleyhi ona. Ve ahberuhu ve onu haberdar ettiler. Yani haber verdiler bir hikayeti hikayesini. Hikayesini ona haberdar ettiler. Yani anlattılar. Ahberu, yuhbiru, ihbar. Min evveliha ile en vudiat fis-sunduhi. Min evveliha hikayenin başından ta ile en vudiat fis-sunduhi sandıkta konulması anına kadar. Hikaye yani eliften y'ye kadar nedir? A'dan Z'ye kadar anlatıldı. Ve ehberuhu ve onu haberdar ettiler, yani ona haber verdiler, bilgilendirdiler. Bime havelethul meliketu. Bime haveletu yaptığı şeyi el meliketu kraliçenin likatlihe öldürülmesi için, öldürülmesi için kraliçenin yaptıklarını, gayretlerini, tuzaklarını da anlattılar.
Festezenel emiru, emir prens izin istedi. El egzame seb'ate, yedi cüceden izin istedi. Fi en yesmehu lehum, ona izin vermeleri hususunda, müsaade etmeleri hususunda. Sem, es, semaha yesmehu, semaha izin verdi. Musamaha nedir? Affetmek yani. Hoş görmek, izin vermek. Bir ehzi sunduki zücaciyi, bir ehzi alması konusunda izin vermeden istedi. Neyi? Es sunduki zücaciyi, cam sandığı yani cam tabutu götürmesi hususunda kendisine izin vermelerini istedi. Ve vad'ihi, ve konulması noktasında bir behvin kebirin, bir büyük bir alana, bir kasri ebihi, babasının sarayındaki büyük bir salona, büyük bir alana konulması hususunda izin istedi. Felem yesmehu, izin vermediler. Fi evvel emri, ilk olarak izin vermediler. Ve aradu fi naklihe, ve nakline itiraz ettiler. Yani buradan saraydaki bir alana. Fekale lehumul emiru, prens onlara dedi ki, inni hazinun, ben üzgünüm, lime hadese leha. Onun başına gelen şeylerden dolayı üzgünüm. İnni, şüphe yok ki ben hazinun, üzgünüm. Lime, o şeyden dolayı, o şeye, hadese, meydana gelen şeyden, lehe, onun başına gelen şeyden dolayı ben üzgünüm. Ve eş'uru, ve eş'uru bi enneni se'emutu. Yani ize lem tesmehu li, eğer bana izin vermezseniz, yani eğer siz bana izin vermezseniz ben öleceğimi hissediyorum. Bir nakliye alakası, yani saraya, saraya nakline ben, bana izin vermezseniz ben öleceğimi hissediyorum. Ölürüm diyor, ölürüm. Sevgili arkadaşlar, bakalım yedi cüce prensin ölümüne razı olacaklar mı? Yoksa sandık, cam sandığın içinde prensesin olduğu cam sandığın saraya taşınmasına izin mi verecekler? Bir sonraki videoda bu sorunun cevabını bulmak üzere hepinize iyilikler, esenlikler, sağlık, afiyet ve saadetler diliyorum efendim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.